Video oyunları tarihten beri hızla değişiyor, gelişiyor. Yani teknolojik araçlar, teknolojik yeniliklerin sağladığı yeni imkanlar bizi günümüzde mükemmel gözüken bu gibi oyunlara getiriyor. Of şu oyuna bak, RTX var bu oyunda, ışıklar gerçek gibi oluyor. 4K oynayınca daha güzel gözüküyor. PlayStation 5'te var ya, Xbox'tan çok daha iyi gözüküyor. Bütün bu cümleler oyun sektörünü bir yerden bir yere götürdü ve götürmeye devam ediyor. Ki biz de Game Awards'ta indie oyunlara bakarken bile belirli bir standartla karşı karşıya kalıyoruz günümüzde. Ki bu başka videonun konusu olacak çok yakın zamanda. Fakat bu endüstri standartları oyunu oyun olmasıyla değil de bütçesiyle, görselliğiyle ve kullanıcıya ne kadar çekici gelmesiyle ilgilenir oldu son zamanlarda. Ama gerçekten oyun dediğimiz şey tam olarak bu mu? Üzgünüm ana akım seven dostlar, fakat oyun bundan ibaret değil. Ve neyse ki benim gibi düşünen pek de azımsanmayacak sayıda oyuncu hala mevcut günümüzde. Bu videonun konusu da Dwarf Fortress'ın Steam release ile ilgili aslında. Dwarf Fortress 2006 yılından beri ücretsiz bir şekilde oynanabilen single player Colony Sim bir adventure oyunu. Rimworld, Factorio, Kenshi gibi pek çok oyuna ilham kaynağı olması bir yana Dwarf Fortress Colony Sim'in atası olarak kabul görmekte günümüzde. Ve geçtiğimiz günlerde Steam release ile yeniden gündem haline geldi. Çıkışından 16 yıl sonra 30 dolar gibi bir fiyata listelenmesi de bazı insanlar tarafından epey tepki çekti. Fakat oyunu seve seve bekleyen ve değil 30 çok daha abes bir fiyata çıksa bile satın alacak bir kesim bununla sadece dalga geçmekle yetindi. Hatta şöyle bir olay yaşandı. Bu durumun saçmalığına tepki çekmek için yıllardır oyunu bedava oynayan oyuncular 30 dolar ödemek için mi bekledi gibi bir mesaj attı bir kullanıcı. Ve buna tepki olarak oyuncular da sadece yes yazarak cevap verdi. Bence son zamanların oyun dünyasındaki en ikonik anlarından birisiydi şu yes olayı. Her neyse, Dwarf Fortress draması bir yana dursun. Biz konumuza dönelim. Bu Dwarf Fortress neden bu kadar oynanıyor? Hiç de güzel gözükmüyor. Biz insanlar homo narrans, yani anlatan insan temelleriyle bugüne gelmiş bir tür olduğumuzdan dolayı bu süregelen ilkel güdümüz günümüzde farklı formlarda da olsa devam etmekte. Günümüzde film, oyun, kitap, hatta sokakta gördüğünüz her türlü simgesel anlatım dahi bu anlatım temelleriyle var olmakta hala. Anlatan ve anlatılandan anlam çıkaran insan günümüzde bir oyun oynadığında da pek de fazlasını beklememekte aslında. Anlatı geleneklerine uygun formdaki işlere ilgi duymakta. Dwarf Fortress ise bu anlatı geleneğinin dijital bir formu olarak düşünülebilir aslında. Cüce halkımızın bu diyarlarda karşılaşabileceği ve yaşayabileceği o kadar olasılık var ki bu olaylara şahit olmak sizi çoğu zaman derinden etkileyebiliyor.
Kaldı ki cüce halkınız dışında yaşayan canlı kanlı bir evren var bu oyunda. Mesela şu anda bir evren yaratılıyor. Bir tarih yazılıyor. Binlerce krallık var oluyor ve yok oluyor. Binlerce insan yaşayıp ölüyor. Ve işte başlıyoruz. Elbette bu evren belirli algoritmalara bağlı yaşansa da pek çok oyunun aksine predefined, yani önceden belirlenmiş bir olaydan ya da mekandan çok daha fazlasını sunuyor bize Dwarf Fortress. Diyarın birinde sadece bir insanın inandığı bir dini anlamak ve araştırmak, üzerine okuma yapmak için bile saatlerinizi <laughs> harcamanız mümkün Dwarf Fortress'ta. Az önceki örneklerden de anlayabileceğiniz üzere epey fazla sayıda olan her karakterin kendi yaşantısı mevcut. Bu yaşantılar çok uzun ya da çok havalı olmak zorunda değil. Kimi sadece bir iki kere ya da belki hiç görmeyecek olsanız da bu büyük evrenin içinde sıradan varlıklar olsalar da hisleri, yaşadıkları, yaptıkları ve amaçlarından ödün vermemeleri gerçekten çok etkileyici. Kısacası Dwarf Fortress bu yönüyle başlı başına interaktif hikayeler bütünü sunmayı başarıyor. Elbette bütün bu anlatı geleneğinin üstünde bir oyun tarafı da mevcut. Oynanış namına Source Management başta olmak üzere Craft, Build, Explore, Attack ve daha pek çok grid sistemi mevcut elbette. Bazen neredeyse hiçbir özelliği kullanmadan, bilmeden ya da göremeden oyunun sonuna varabilmeniz de mümkün. Bu nedenle Dwarf Fortress bir kere oynanacak ya da birkaç kere oynanacak, hele ki herhangi bir video ya da incelemeyle anlatılması mümkün olamayacak bir oyun. Gerçekten zaman isteyen, zaman vermeye karar verdiğinizde sizi zamanla birlikte sürükleyecek bir oyun. Her oynayışınızda bambaşka detaylar, bambaşka maceraların size eşlik edeceği bir tür simülasyon. Evet, Dwarf Fortress'ı açıkladığıma göre tekrardan ana meseleye dönebiliriz. Daha önceden de dediğim gibi pek çok farklı güzel oyun mevcut. Mesela Elden Ring çok keyifli. Fakat bütün bu olayların predefined olması ve günün sonunda giderek bu anlatıların sinemaya yaklaşmasıyla show don't tell anlatısının benimsemesi nedeniyle biz oyunculara pek de hayal gücü için bir alan bırakmamaya, daha da çok elimizden tutup verdiğim parayla bu macerayı satın aldın, tut elimi ve seni gezdireyim dercesine sığ oynanışa sahip oyunlara dönüyor bu video oyunları. Oysa D&D gibi temellerle başlayıp hatta ilk video oyunlarında bile Choose Your Own Adventure denemeleri yapılmış olmasının temel bir sebebi vardı. Hayal gücü. Çünkü ne yazık ki hiçbir oyun hayal gücümüzden daha güçlü olamazdı. İşte Dwarf Fortress'ta bir bitin diğer bite vurmasının ardında yazan Battle Log'un bunun en güzel örneği olabilir. Oyuncuya isterse okuyup kendini o savaşta bulabileceği bir alan tanıyor bu gibi oyunlar. Bu metinler o kadar güzel ki pek çok romanda ya da öyküde bulamayacağınız kadar yaratıcı ve mantıklı yazılmışlar. Aslında bu düsturda yapılmış pek çok oyun mevcut. Örneğin benim favorilerimden olan Chaos of Qud. Yaratılmış en tuhaf evrenlerden birine sahip olan bu Qud, Dwarf Fortress'ın aksine tek kişiyi yönettiğiniz saf bir roguelike RPG oyunu aslında. Yine procedural generated dünyalarda birbirinden başka maceralar yaşadığımız ve her defasında bizi şok eden bir başka yapıt.
Tıpkı Dwarf Fortress'ta olduğu gibi her yeniden başladığınızda değişen dünya, coğrafya, mekanlar ve bütün bunlara ait kültürler, kültürlere ait yaşantılar, inanışlar, görünüşler, hatta ve hatta enstrümanlar gibi detaylara kadar aklınıza gelebilecek her türlü şey değişmekte. Elbette bu gerçek anlamıyla RPG dünyada ne yapmak istediğinizin sınırı da siz oluyorsunuz. Çünkü oyun gerçekten size sunabilecekleri limitini epey zorluyor. Fakat öğrenmesi oynaması kadar kolay olmayan bir yapım. Bunu bilmekte fayda var. Teknik bir nerd eklemesi yapacağım burada. Bu türe verilen ismin adı ASCII. Umarım böyle okunuyor. Hiçbir fikrim yok, daha önce nasıl okunduğunu duymadım çünkü. Bu da harfler, dijitler ve noktalama işaretleri kullanarak yapılan grafiklere verilen isim aslında. Öte yandan modern oyun motorlarında ise Allegro, SMFL, SDL gibi modern grafik dilleri kullanılmakta. Ha, bir not daha ekleyeyim. Dwarf Fortress teknik olarak artık bir eski oyunu değil. Çünkü Steam Release ile grafikleri piksel grafiklere update oldu. Ha, yok mu hiç eski olmayan, hatta piksel de olmayan güzel bir oyun diyorsanız Kenshi mevcut. Fakat Kenshi özetlediğim bu iki oyun, yani Cube ve Dwarf Fortress ölçek alındığında o oyunlarda seçebileceğiniz sonsuza yakın oynanış imkanlarından sadece birisine, bir alternatife sahip olabildiğiniz bir oyun diyebiliriz. Fakat türe yeni giriş yapacaklar için güzel bir başlangıç olabilir. Bütün bu anlattıklarıma yapılabilecek tek mantıklı ve tutarlı karşıt argüman ise şudur ki zaman. Dwarf Fortress öğrenmesi, oynaması, keyif alması epey zaman alan bir oyun. Aslında temel endüstri farkı da burada başlıyor. Günümüzde kaç kişi açıp kitap okumayı TikTok'ta video izlemeye tercih ediyorsa Dwarf Fortress da God of War yerine o kadar tercih ediliyor aslında. Bir oyunun diğer oyundan üstün olup olmama meselesinden ziyade iki oyun tamamen bambaşka vaatlerle birlikte geliyor. Yani mesele A ya da B oyunu değil. Bir ürün tüketim toplumunun büyük bir parçasını oluştururken diğer ürün ise maddi kaygılar gözetilerek belli bir etiketlendirmeden geçse de saf insancıl dürtü ve güdülere hitap eden bir ürün aslında. Fakat günümüzde bu saf insan dürtü ve güdülerinin üzeri ne yazık ki günden güne örtülüyor. Ona ulaşmak da giderek zorlaşıyor. Bu da ayrı bir detay tabi. Biliyorum fazla ideolojik bir yere kayıyor bu essay fakat essayler böyledir sonuçta. Ve bu satırları kaç kez yazıp sildim bilmiyorum. Beğenmiyorsanız da yoruma bok gibi olmuş yazabilirsiniz ve sinirinizi atabilirsiniz, hiç sorun değil. Ve evet, günümüzde neden modern video oyunları yerine alternatif işlere ihtiyaç duyduğumuza dair bir video çekmek istedim. İşte bu da oydu. Ha, öte yandan Dwarf Fortress Steam Release'de oldukça başarılı olmuş. Aslında accessibility yani erişilebilirlik geliştirmeleri dışında değişen pek de bir şey yok. Gelen grafiksel update bazı ufak performans sorununa yol açsa da Dwarf Fortress halen her oynanışınızda sizi şaşırtmaya, her oynanışınızda size yepyeni bir içerik sunmaya aday yegane oyun olarak oracıkta oynanmayı bekliyor.